<laughs> Son gün Məmmədə müsbətə Alien Blackoutu davam edirik. Nə əlavə bir şey deyəcəm, hər nəsə. İndi mən 3 gün bu videonun şeydir, 3 videodu atmırdım. Yəni 2 və 10 da videolar atdım, müharibə 2 videodan. İkisi onsuz da Vine idi. Vine değil ama animasyonu idi. Bir de şeydi. Ali gitti Şimdi bunu atacağım. Alien Blur. Allah kahretsin. <gülüyor> <gülüyor> i̇ki tane, iki tane ne diyeyim ben daha bir de neyle tasımla uğraşıyordum. Biz bunlar çıksa kapıdı. Rolda diye bunlar. Biz bunları niye tersettirelim diye iç başta. Ha neyse bir Ha indi kontrol olarak. Tabii direkt. Ha düzeldi. Yazık biri gerçi kapıyla da gelirler. Bir de bu boyda panel niye var ya? Seni amın aleyküm. O koridordaydı. O koridordaydı. Ha piyats lan. Station Lobson. Patates kapalı sakın. Bu tarafa girecek yüz faiz. Şimdi bu taraftan gelecek. Kuş çevir ki Ooo. lan o? o, o, o. bir görüşürüz. Neyse. Gitti. Yine direkt direktiz o. Şuradan kamerası istemiyor. Station istemiyor. Bunun arka plan sesini biraz asacağım çünkü tık tık ses gelir. Ripley, <laughs> Lan patates kafaları. Ortam benim kafamı. bir yer borularda. Borularda bu oralarda. olduğunu bu. Ya götürüü Ne ediyon lan şimşim Tez ol lan Bana ses Modumuzdan kafalı işte. S.A. <laughs> A. S. Ne inadini ben anlamadım. Şimdi Ross ah, Station kamerası açıldı. Assalamu <laughs> alaikum. Geldi salamlaşma. El öp elimi. Mezelen mi öldürerim sen? Ay kolay tabi o tarafa. <laughs> lan neydir bu? Aa gitti. Atmayacağım lan. Nasıl için? Küçüm var. <laughs> Bir de başımızı yutar. <laughs> Dolaba mı girdi lan? <laughs> Aha gördünüz onu şurada. Uzda uzda. Geldi yine tipini. Ben bol bol. Allah belanı kursun. <laughs> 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 evet. Ha, şüttün <işittim>, de şüttün <laughs> de. İndi geldim ben onun belimeye. Ağızma açdıracaq bu. Yəni go there. İndi baxın bu oruya girəcək deyəsən. Qoya. Nərdən bildim o? Atarım, atarım. Cüsvayız <laughs> atarım. Yerine atalım, şimdi mermi elde edeceğiz. Allah rahmet eylesin. Eliana, me ele era viu só as Eliana. Uma de zé. Vou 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 Boru mu? Vay sakal boru attı Burada, efendim, yapalım, <türk> bir tapayım hamınız yerden göreceksiniz siz meradacağım. Lights out ne için lan? İşte bu lights out olacak. Ah. Vishnu Power Amanda's Refuge becomes a tomb. Nə kabinimiz ölüm ozağımız oldu. Nəsə, mən bu restart yazığım. Bir də Utah gəldiyində oyun çox da asan deyil. Viyananı sərtləşir. Bu oyunda mən əsasən məcbur normal oyunda oynamaq məcburatı şeydir. Ağam, nə no, pis qəzı konuşmadan. Hə, yuh dəday. Bəlkə miş də bura gəlməzsən də. Start back. İndi belə bir şey var. Haydi tol şöyle diyorsam say koy. Aha burada damanda, da. Bunda cinot yemendi amanda var ki. Buralara girdi. Mena gelir. <laughs> Ya mahnıdan baxdım. Bir də bu gizləncə yerə elə-belə divar arxasında döyülmüşə. Oh oh oh. Tezonla Assalamun Aleyküm no <laughs> Bu ne inir ha burada? Harasa gitti. İçse girdiler. Yok. <laughs> Yo.

Annana. Kaçtım da ödesiz. Bu taraftan girin. Allah rahmet eylesin. <laughs> Gel pis pis pis. Will be drawn to the noise. Go there, now. Mm. Ooh. Ooh. ölür diye yaz galsın kız. Hamama gitme bir defa içimize hayatını ki edelim dedim. You darling, bir oğla <laughs> şey <laughs> Ne no, oldu no, bu defa ben olmadı şükür Allah. Ne? Ne gitti? Stop. Gel, pis, pis, pis. Ama ben üstüme yok um şu an görecek kameramca yaymış bana ay da ana de ne lan sonu bana vur nasıl bayıldı geliyor. Yakın idi. Yakın da öyleydi, uzak idi. Şimdi bu borulardan hansı buradan geldiği ben anlamadım. şu. Aha, şurada yu kardeşim. <laughs> Stadwick. I'm sorry I Stadwick. Hakkı rahmetine kavuşmadı. Stadwick. Direkt yaratık tarafının hakkı yaratığına kavuştu. Neyse. Alması təbii ki yaxşı adam idi. Keltosh Qocazadə idi, amma yaxşı idi. Nəysə, görüşənədək. Video o idi. Nədon oynan yeri çox qısa gəldi. Məsələn 18 dəqiqə çəsdiyini mən anlamadım. Nəysə. Videoyu bəyənmişsinizdir. Oynadıqda stressə girmişsinizdir, qorxmusunuzdur umarım. Ki oynanılan yada Neyse, burada burada bir spoilerdi bir sonuç bölümde. Sağ olun, bay bay.